Belleticilik görevi nedir? Ee, sıkça sorulan bir soru. Öğretmenlere zorunlu olarak belleticilik görevi verilebilir mi? Ee, bununla ilgili sendikalar da birçok çalışma yaptı. Milli Eğitim Bakanlığı da birçok çalışma yaptı. Şimdi e, bunun üzerinde duracağız. Ee, bir öğretmenimiz diyor ki gündüz derse giriyorum ben. yedi saat dersim var. Saat dörtte de e, zorunlu olarak nöbete gitmek zorunda kalıyorum diyor. E, bunu istemiyorum ben, tutmak istemiyorum. Böyle bir şey var mı diye e, sormuştu. E, şimdi bir nöbet listesi yapılır. Artık pansiyonlu okullarda öğretmenlerin nöbet tutması zorunlu hale getirildi. Çünkü öğretmen bulamıyorlar bu nöbeti tutacak. O yüzden dolayı da burada görev yapan öğretmenlere bu zorunlu hale getirildi. Ee, birazcık da iyileştirilme yapıldı durumlarında. Ee, nasıl oldu? Hemen inceleyelim. Şurada yazıyor. Yatılı ve pansiyonlu okullarda öğrencilerin yeme, yatma, eğitim, öğretim ve benzeri hizmetlerin yürütülmesini belletici olarak görevlendirilen öğretmenlere her belleticilik görev için dört saat ek ders ücreti ödenir. Yani siz hafta içinde belleticilik görevi yaptığınız zaman kaç saat veriliyor? dört saat. Hafta içinde saat on altıdan sabah sekize kadar yaklaşık kaç saat oluyor? on altı saat. Yani on altı saat nöbet tuttuğunda dört saat. Bunlardan yirmi dört saat süreyle nöbet tutanlara ilave olarak iki saat daha ek ders ücreti ödeniyor. Yani e, hafta sonunda nöbet tutanlara günlük altı saat veriliyor. Ancak bir günde üçten fazla belletici görevlendirilemez ve bunlara ayda ödenecek ek ders ücreti kırk sekiz saati geçemez diye bir ibare var. Ee, en fazla üç tane öğretmen görevlendiriliyor. Şimdi devamına da bakalım. Devamında diyor ki bir öğretmen e, her gece görev için altı ek ders alır. Yani toplu sözleşmeyle bunu eşitlediler. Dediler ki hafta içi nöbeti tutan da hafta sonu nöbeti tutan öğretmenler de e, altı saat ek ders alacak denildi. Her gece görev için altı ek ders almaya başlandı. Çünkü hafta içinde kimse tutmak istemiyordu. Zor oluyordu. Bir öğretmen ayda en çok sekiz gece görevi alabilir denmiş. altı çarpı sekiz kırk sekiz saat ek ders yapıyor. Bunu iki bin on yedide imzalanan toplu sözleşmeye göre gece görevi yedi ek ders ücretine çıktı. Ee, sekiz gece aldığınız zaman ne oluyor? Ee, elli altı saat ek ders almış oluyorsunuz aylık nöbet tuttuğunuzda. E, bu toplu sözleşmeyle değişti iki bin on yedide. Ee, yani öğretmen olmakta hala zorlanıyorlar. Bununla ilgili birçok, e, yorumlar da yapılıyor. Yani adaletsizlik olduğunu. Hafta içi on altıda başlayıp, e, sabah sekize kadar tutulan nöbet ile hafta sonu dokuzda başlayıp ertesi ka-, sabah dokuza kadar yirmi dört saat tutulan nöbetin ücreti aynı. Tabi hafta içi dersten çıkıp nöbete gitmek zor oluyor. E, hafta sonu nöbet tutmak daha kolay, daha rahat. O yüzden dolayı ikisine de altı saat, e, ek ders ücreti veriliyor. E, bilginiz olsun. Hala bununla ilgili huzursuzluk var. Hafta içi, e, öğretmenler nöbet tutmak istemiyorlar. Huzursuzluk oluyor. Genelde hafta sonu tutmak istiyorlar. E, umarım yani bu sorun düzelir. Belleticilik görevi bu şekilde arkadaşlar. Zorunlu olarak, e, tutmam gerekiyor mu diyen arkadaşa evet, zorunlu olarak tutulması gerekiyor. O nöbetlerin bir şekilde dönmesi gerekiyor. Yani bu şekilde bir, e, sistem var, bir düzen var değerli öğretmen arkadaşlar. Sorunuz varsa yine sorabilirsiniz.